Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Lisa dün Paris'te bir grup arkadaşıyla yemek yerken görüntülendi. Yanındaki adamla samimi görüntüleri sosyal medyada viral oldu. Başını adamın omzuna yaslaması Blink'ler tarafından çok konuşulup Lisa'nın sevgilisi iddiası ortaya çıktı. O görüntülere bakalım.
Oh, I love it and I hate it at the same time. Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you'll be mine, mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile. Smile.
Bu sonuçta Lisa'nın özel hayatı, kimse karışamaz. Eğer bir ilişkisi varsa bize saygı duymak düşer. Lisa'yı mutlu görmek hepimizi mutlu eder. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.